Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselama soruyor. Ya Cebrail, gelirimi, kazancımı nasıl arttırabilirim? Ne yapmalıyım? Cebrail aleyhisselam her zaman abdestli ol buyuruyor. Peygamberimiz ya Cebrail, öldükten sonra kabrimin dar gelmemesi için ne yapmalıyım diye soruyor. Cebrail devamlı Tebareke, Mülk suresini oku diyor. Sevgili Peygamberimiz ya Cebrail, zengin olmanın yolu nedir diye soruyor. Cebrail, Müzemmil suresini her akşam oku diye buyuruyor. Peygamberimiz ya Cebrail, namazlarda Allah'ın huzurunda gibi olmak için ne yapmalıyım diye soruyor. Cebrail, abdest almaya titizlik göster ve devamlı abdest al buyuruyor. Sevgili Peygamberimiz ya Cebrail, ben insanların en akıllısı olmak istiyorum, ne yapmalıyım diye soruyor. Cebrail aleyhisselam Allah'tan kork diyor. Sevgili Peygamberimiz ya Cebrail, Allah'ın yanında en sadık kul olmak istiyorum, ne yapmalıyım diye soruyor. Cebrail aleyhisselam gece gündüz Kur'an oku buyuruyor. Sevgili Peygamberimiz ya Cebrail, her zaman hakkın yolunda olmak istiyorum, ne yapmalıyım diye soruyor. Cebrail aleyhisselam Allah rızası için iyilik yap buyuruyor.